Yağmur sonrası havanın ferah kokusu bilimsel olarak petrichor adıyla bilinir. Bu terim 1964'te Avustralyalı bilim insanları Isabel Joy Bear ve Richard G. Thomas tarafından ortaya atılmıştır. Yunanca Petra, taş ve ikor, tanrıların kanı, kelimelerinden türetilen petrichor, yağmur damlalarının kuru toprağa düştüğünde ortaya çıkan kokuyu tanımlar. Petrichor'un ana bileşenleri, bitkilerin salgıladığı uçucu organik bileşikler, VOCs ve topraktaki Actinobacteria bakterilerinin ürettiği geosmin maddesidir. Kurak dönemlerde bitkiler, terpenler ve alkoller gibi yağlar salgılar, bunlar toprakta birikir. Yağmur, bu yağları harekete geçirerek havaya karışmasını sağlar. Geosmin ise topraksı kokunun temelini oluşturur ve insan burnu tarafından çok düşük konsantrasyonlarda bile algılanabilir. Kimyager Dr. Anne-Marie Helmenstein'e, geosmin, insan algısında su kaynaklarını bulmayı kolaylaştıran evrimsel bir işaret olabilir der. Fiziksel süreçler yağmur damlalarının toprağa çarpması, kokunun yayılmasında kritik bir rol oynar. MIT'den Profesör Colin Bean'in 2015'teki araştırması, damlaların toprakta küçük hava kabarcıkları oluşturduğunu ve bu kabarcıkların patlayarak uçucu bileşikleri havaya taşıdığını göstermiştir. Bu aerosolizasyon süreci, petrikorun yayılmasını sağlar. Actinobacteria, kuraklıkta geosmin üretir ve yağmur bu bileşiği serbest bırakır. Bitkiler de aromatik yağlarla kokuya katkıda bulunur. Mikrobiyolog Profesör Mark Buttner, geosmin suyun varlığını işaret eden biyolojik bir ipucudur diyor. Yağmur, havadaki toz ve kirleticileri temizler, böylece petrichor daha net algılanır. Fırtınalarda oluşan ozon, O3, keskin ve temiz bir koku ekler. Meteorolog Dr. Jeff Halverson, yağmur, havayı yıkayarak kokuların ön plana çıkmasını sağlar, der.